Sure yetmiş altı. İnsan Suresi Medine'de nazil olmuştur. otuz bir ayettir. Kelime sayısı iki yüz kırk, harf sayısı bin elli üç. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Gerçekten insan üzerine dehrden bir müddet geçti ki o, o zaman bahse değer bir şey değildi. iki. Doğrusu biz insanı bir takım katkılarla karıştırılmış bir nutfeden, spermden yarattık. Onu denemek üzere de işitici ve görücü kıldık. üç. Biz ona hidayet yolunu, İslam yolunu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. dört. Çünkü biz kafirler için zincirler, demir halkalar, bukağılar, bir de cehennem hazırladık. beş. Şüphesiz ki iyiler öyle dolgun bir kadehten içerler ki katkısı kafurdur. altı. Bir çeşme kaynak ki ondan Allah'ın kulları içerler. Güzel yollar açarak akıtırlar onu. yedi. O kullar adaklarını verdikleri sözü yerine getirirler ve şerri salgın bir günden korkarlar. sekiz. Miskine, yetime ve esire seve seve yemek yedirirler. dokuz. Onlara şöyle derler: size ancak Allah'ın rızası için yemek yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık isteriz ne de bir teşekkür. on. Çünkü biz Rabbimizden korkarız bir suratsız kara günden. on bir. Allah da onları o günün şerrinden korur ve kendilerine yüzlerinde bir parlaklıkla bir surura, saadete erdirir. on iki. Sabırlarına karşılık onlara bir cennet ve ipekten elbiseler verir. on üç. Orada donatılmış koltuklar üzerine dayanmışlardır. Onlar da ne yakıcı güneş görürler ne de şiddetli soğuk. on dört. Üzerlerine cennet gölgeleri sarkmış ve meyveleri bol bol önlerine konmuştur. on beş. Yanlarında da gümüşten kaplar ve billurdan kadehlerle dolaşılır. on altı. Gümüşten billurlar ki onları türlü türlü biçimlere koymuşlardır. on yedi. Ve orada bir dolu kadeh sunulur ki katkısı zencefildir. on sekiz. Bu orada bir çeşmedir. Pınardır ki Selsebil diye adlandırılır. on dokuz. Etraflarında ölümsüz hizmetçiler dolanır. Onları görünce güzelliklere ve hizmete yayılıp koşmalarından dolayı saçılmış inciler sanırsın. yirmi. Ve orada nereye baksan bir nimet ve pek büyük bir mülk ve yönetim görürsün. yirmi bir. Üstlerinde bir sündüz gayet ince ve zarif ipek, ipek kumaşlardan yemyeşil ve istebrak, kalın veya sırmalı ipek kumaşlardan elbiseler vardır. Gümüşten bileziklerle süslenmişlerdir. Rableri onlara tertemiz bir içecek içirmiştir. yirmi iki. Onlara şöyle denilir: İşte bu sizin bir mükafatınızdır. Dünyadaki çalışmalarınız boşa gitmedi. Kadri takdir olunup daha büyük mükafat ile karşılandı. yirmi üç. Ey Muhammed, sana Kur'an'ı kısım kısım biz indirdik. Biz. yirmi dört. O halde Rabbin hükmünü vermesi için sabret de onlardan günahkara veya nanköre itaat etme. yirmi beş. Ve Rabbinin ismini sabah akşam an.
yirmi altı. Gecenin bir bölümünde de ona secde et. Hem de geceleyin onu uzun uzun tesbih et. yirmi yedi. Çünkü onlar peşini geçici dünyayı severler ve önlerindeki ağır bir günü, kıyameti arkalarına bırakırlar. yirmi sekiz. Onları biz yarattık ve mas-, mafsallarını sımsıkı biz bağladık. Dilediğimiz vakitte kılıklarını değiştiririz. yirmi dokuz. İşte bu sure gerçekten bir öğüttür. Dileyen Rabbine götüren bir yol tutar. otuz. Bununla beraber Allah dilemeyince siz dileyemezsiniz. Çünkü her şeyi hakkıyla bilen alim ve her işi hikmetle yapan hakim ancak Allah'tır. otuz bir. O dilediğini rahmeti içine koyar. Zalimlere ise gayet acı bir azap hazırlamıştır. Amin.